Şu an Bodrum Acıbadem Hastanesi'ndeyiz.
Ya biz görüşme, konuşma yapma ya.
Sayın Başhekim Feridun Çilli covit-19 aşısı oluyor.
Bildiğiniz gibi pandemi bütün dünyanın genel bir sorunu. Bilinçli bir vatandaş ve bilinçli bir sağlık çalışanı olarak aşımı yaptırdım. Hastanedeki diğer sağlık personeli arkadaşlarımız da aşılarını yaptıracaklar. Fakat pandemi süreci tam olarak bitinceye kadar sosyal mesafe, maske ve hijyen kurallarına da devam etmemizi öneriyorum herkese. Teşekkür ederim.
Efendim, ne kadar aşısı geldi adet olarak bir şey söyleyebilir misiniz?
İlk etapta sadece sağlık çalışanları için ama önümüzdeki günlerde bütün vatandaşlarımıza, herkese yetecek kadar aşı gelecek.
Aşılar isimli olarak mı gidecek? İnsanlar neye göre gelip aşı olacaklar? O konuda bir bilgi geldi mi size?
E-Nabız üzerinden randevu alınabilir. Aile hekimliklerinden ve hastanelerden gidilerek aşılar yaptırılabilir. Herkes randevu alıp gelebilir ve yaptırabilir.
Şu aşı yapar gibi bir fotoğraf alabilir miyiz?
Ucunu açayım mı tekrar?
Yok yani şey mış gibi yapın.
Bir daha yap.
Sadece şu an fotoğraf için Sayın Başhekimimiz basın
Bir daha.
Sonra dikkat ediyorlar ya şey yapınca kapalıydı diye.
mensubu arkadaşların isteklerini yerine getiriyor.
Bizim hastanemizdeki aşı programının sorumlu hekimi de Zeynep Hocam.
Şu an Zeynep hocamı da rica...
Zaten tanıyorsunuz, enfeksiyon hastalıkları uzman hekimi.
Evet. Sizi de alalım efendim. Söyleyecek bir şeyiniz varsa sizi de dinleyelim. Buyurun.
Pandemi
Bir saniye. Herkes hazır olunca şey yapalım.
Buyurun, dinliyoruz sizi Zeynep Hocam.
Pandemi sürecinden kurtulabilmenin en etkin yolu aşı. O yüzden ben de aşımı oldum. Tabii ki de maske ve sosyal mesafe kuralları, hijyen kuralları aynen geçerliliğini koruyor. Onlarla birlikte artık pandemiye karşı daha güçlüyüm. Herkesi aşı olmaya davet ediyorum.
Çok teşekkürler.
Hocam Zeynep Bayındır değil mi?
Evet, Zeynep Bayındır.
Tamam. Şeyiniz neydi?